Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Asus'un canlı OLED ekran, oldukça sağlam bir kasa ve üretkenlik odaklı yüksek performansla gelen dizüstü bilgisayarı Asus Zenbook on dört X U X elli dört sıfır biri detaylı bir şekilde inceliyorum. Evet, ismi biraz uzun ama sundukları oldukça iyi. Şimdi detaylara geçelim. Asus OLED dizüstü bilgisayarlar konusunda usta bir üretici. Neden derseniz şirket daha öncesinde Zenbook on üç OLED, Zenbook Pro Duo on beş OLED ve Vivobook on üç Slate OLED ile bunu zaten kanıtlamıştı. Bugünkü konuğum ise Asus Zenbook on dört X OLED. Iris Xe ekran kartı ve Intel Tiger Lake Core i yedi on bir altmış beş G yedi işlemci üzerine kurulu bu cihaz aynı zamanda yüksek çözünürlüklü dokunmatik OLED ekranla geliyor. Bu Asus'un donanım konusunda çok daha yüksek güç profilleri belirlemesine olanak tanıyor. Tabi bir de şu var ki bu durum Zenbook on dört X'i şimdiye kadar test ettiğim en güçlü i yedi on bir altmış beş G yedili ultrabook da yapıyor. Bu da önemli bir detay. Hatta bu seride isteğe bağlı M X dört yüz elli ekran kartlı bir model de yer alıyor. Bunu da unutmayın. O halde Zenbook on dört X'in detaylarına şimdi tasarımdan başlayalım. Zenbook on dört X serinin genel tasarım çizgilerini koruyor. Tüm yapı için kullanılan koyu gri metalle de önceki nesillerle tutarlı bir yapı var burada. Asus iç kısımda ve bilek dayanağında pürüzsüz, dokusuz bir kaplama, dış kaplamada da ışıkla birlikte yansımalar yapan ve göze hoş gelen ikonik Zenbook kaplamasını tercih etmiş. Bu malzemeler birinci sınıf görünüyor ve hissettiriyor ancak kapaktaki dokulu kaplama ve tuş başlıklarının mat dokusu parmak izlerini biraz belli ediyor arkadaşlar. Bu nedenle onları sürekli silmek isteyebilirsiniz. Yapı kalitesi bu seride önemli ölçüde iyileştirildi. Neden derseniz artık daha sert bir ekran var burada ve de ana ya da alt kısımda hiçbir esneme veya gıcırtı yok. Yani o ses çıkmıyor. Aynı zamanda bu model standart Zenbook on dörtlerden biraz daha büyük ve ağır. Hani büyük ve ağır dedim ama aslında burada bir nokta dört kilogram ve bir nokta altmış sekiz santim kalınlıktan bahsediyorum. Yani çantada veya elde taşımak için son derece elverişli. Hani büyük kısmı aslında bir önceki nesle göre biraz daha büyük ve ağır. Hani öyle düşünün arkadaşlar. Asus bu modelde ErgoLift menteşe tasarımını da korumuş. Ana şasi fanlardaki hava akışını iyileştirmek için ekranın alt kısmına yerleştirilmiş küçük lastik ayaklar üzerinde yükseliyor. Eğimli bir yazma pozisyonu oluşuyor tabii ki de burada. Bununla birlikte menteşeler bu nesille artık çok daha sağlam. Ekran yerinde hareket etmiyor veya sallanmıyor. Aynı zamanda menteşeler ekranın yüz seksen dereceye kadar eğilmesine de izin veriyor. Zenbook on dört serisindeki on altıya dokuz panel yerine burada artık daha uzun on altıya on formatında bir panel var. Çerçeveler ise çok kalın değil. Üstte hala web kamerasını barındırmaya yetecek büyüklükte diyebilirim. Yaklaşık yüzde doksan iki ekran kasa oranı var burada. Mikrofonlar da ekranın üst kısmına, kameranın yanına yerleştirilmiş. Zenbook'ta bulunan Clear Voice gürültü engelleme teknolojisi de aramalarda iyi bir iş çıkartıyor. Yani Zoom görüşmelerinde vesaire bu özellik epey işe yarıyor. on dört X'teki ana tasarım değişikliği aslında komple iç kısımda arkadaşlar. Neden derseniz artık burada yanlara radyatörler yerleştirilmiş çift fanlı bir termal modül var.
Bu sıcak havanın standart Zenbook on dört modellerinde olduğu gibi ekranın içine değil yanlara doğru itildiği anlamına geliyor. Ekranın altına yerleştirilen ızgaralar da yalnızca kasaya temiz hava çekmek için kullanılmıyor tabii ki de. Bağlantı noktalarına gelirsek burada iki adet U S B C Thunderbolt dört, üç buçuk milim jack, bir adet U S B A ve H D M I iki sıfır B yer alıyor. U S B C'lerin her ikisi de sol tarafa yerleştirilmiş. Aslında bunlar her iki tarafa da dağıtılabilirmiş. Yani birer adet yerleştirilebilirmiş. Böylece dizüstü bilgisayarı sol veya sağdan şarj etme seçeneğine sahip olabilirdik. Güncellenmiş güç düğmesine entegre edilmiş bir parmak izi sensör de var burada. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfırda kablosuz görevleri burada yerine getiriyor. Ha bir de bağlantı konusunda şunu da hemen ekleyeyim. Sol kenarda microSD kart okuyucu da var. Hani bu da içerik üreticiler için büyük bir nimet. Evet, çok hızlı değil ama yine de iş görüyor arkadaşlar. Sonuç olarak Zenbook on dört X'in tasarımı birinci sınıf Zenbook görünümünü korurken pratiklik ve ergonomi açısından önceki nesillere göre önemli iyileştirmeler almış. Sağlam yapı, güncellenmiş on altıya on ekran, yenilenmiş menteşeler ve güncellenmiş termal modül genel olarak daha modern bir ürün oluşturuyor burada. Dezavantajı ne derseniz boyut ve ağırlıktaki hafif artış diyebilirim. Ancak her ikisi de buna değer arkadaşlar. Klavye ve tıklama panelinden de ufakça bahsedeyim. Şimdi klavye düzeni ve tıklama paneli de önceki Zenbook on dört modellerine kıyasla burada güncellendi tabii ki de. Klavye düzeni daha geniş ve tıklama paneli ise daha uzun. Tüm bunların günlük kullanım deneyimi üzerinde tabii ki de etkisi var. Düzen ise burada değişmedi. Ana tuşlar tam boyutlu ve iyi aralıklı. En sağda işte Home, End, Page Up, Page Down tuşlarının olduğu bir sütun var en sağ tarafta. Değişen şey ise güç düğmesi. Bu artık biraz daha girintili ve parmak izi sensörü içeriyor. Biyometrik güvenlik için güç düğmesinde bulunan Hello desteğine sahip parmak izi sensörünü kullanabilirsiniz arkadaşlar bu sayede. Yazma deneyimi dengeli ve sessiz bir geri bildirimle şu anda bir Ultrabook'a göre en iyilerden biri. Klavye aralarından seçim yapabileceğiniz üç parlaklık seviyesiyle L E D aydınlatmaya sahip. Hala çok parlak değil ancak düşük ışıkta işini gayet iyi yapıyorlar. Tıklama paneli kaydırma, hareketler ve dokunuşlarla kusursuz çalışan büyük bir cam yüzey aslında. Burası sert dokunmalar karşısında ses çıkartmayan sağlam bir alan aynı zamanda. Tüm modern Asus dizüstü bilgisayarlarda olduğu gibi sağ köşedeki alana basarak sanal number pad'i kullanabilirsiniz. Ayrıca Asus ScreenPad teknolojisini tıklama panelinde bulunan ikincil bir ekranla da birlikte sunuyor. Ancak bu yalnızca Zenbook on dört X U X elli dört çift sıfır serisinde bulunuyor. Yani bizim modelimizde bu ne yazık ki mevcut değil. Normal sanal number pad'i kullanabiliyoruz. Gelelim ekranına, çünkü bu cihazın en önemli özelliklerinden biri ekranı. Burada iki nokta sekiz K çözünürlükte parlak, dokunmatik O L E D bir ekran var. Bu da on dört inç bir boyutta keskin görüntüler sunuyor demek arkadaşlar. Her türlü günlük kullanım için de uygun bir ekran. Tabi panel O L E D olunca kontrast, siyahlar ve görüş açılarını mükemmel hale getiriyor. yüzde yüz D C I P üç renk kapsamı da ekranda her şeyin harika görünmesine yardımcı oluyor. Yenileme oranı ise hem günlük kullanımda hem de oyunlar için yeterli diyebileceğim doksan hertz seviyesinde. Oyun demişken hemen bir parantez açıp şunu da ekleyeyim. sıfır nokta iki milisaniyede tepki süresi var bu ekranın. Panel kutudan iyi bir şekilde kalibre edilmiş olarak çıkıyor. Yani parlaklık ve renk açısından gayet iyi. Ayrıca Panel OLED olduğundan siyah arka planlarda herhangi bir ışık sızması da yok. Testlerime göre buradaki maksimum parlaklık beş yüz elli nit. Bu parlak güneş ışığı dışında her şeyin üstesinden gelebilecek ekranlar için üç yüz nit eşiğimin üzerinde tabii ki de. Renk kapsam alanında panel D C I P üçün yüzde yüzünü, Adobe R G B'nin yüzde doksan yedisini ve S R G B'nin yüzde yüzünü karşılayabiliyor. Delta E değeri ise bir nokta iki. Delta E'de bir nokta sıfırdan azı mükemmel olarak kabul edilir arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Panel düşük ışıkta da renk kalitesini kaybetmiyor. Bu da önemli. Birçok şeyin burada altını çizdik aslında. Paneli neden sevdim? Çünkü bu ekran üretkenlik uygulamalarını kullananlardan içerik oluşturuculara ve medya tüketicilerine kadar herkesi memnun edecek türde. Netflix ve Amazon Prime'deki H D R içeriklerde Display H D R beş yüz desteği sayesinde ekranda her şey harika görünüyor. Kısacası MacBook'lardaki mini L E D ekranlar gelişmeye devam etse de OLED ekranlar hala bizleri etkilemeye devam ediyor. Son olarak şunu da belirteyim. OLED yanması konusunda endişe duyanlar için Asus güven sağlamak için bazı yardımcı programlar ve teknolojiler de sunuyor burada size. İlk olarak ekran eskiyen pikselleri algılayıp daha iyi performans sağlamak için bunlardan geçen akımı iyileştiriyor arkadaşlar. İkinci olarak da yanmayı önlemeye yardımcı olmak için iki adet yardımcı program var burada. otuz dakikalık boşta kalma süresinden sonra otomatik olarak başlayacak şekilde ayarlanabilen bir ekran koruyucu ve tek tek piksellerin tutarlı bir şekilde parlamasını önlemek için ekranda statik bir görüntüyü hareket ettiren bir piksel kaydırma işlevi var. Bunların her ikisi de isteğe bağlı açılıp kapatılabiliyor. Ancak bunları açık tutmak muhtemelen iyi bir fikir olabilir. Gelelim performansına. Şimdi bendeki cihaz Intel Core i yedi on bir altmış beş G yedi işlemci, Intel Iris Xe ekran kartı, on altı gigabayt RAM ve bir terabayt P C I E X dört S S D ile geliyor. Yani aslında bu model en üst düzey yapılandırmaya sahip serideki. Genel anlamda konuşacak olursam performans konusunu, Zenbook on dört X OLED bu sistemle zorlu üretkenlik iş akışları için hızlı bir dizüstü bilgisayar. Ancak bir hardcore içerik üreticisinin iş istasyonu seviyesine pek yaklaşamıyor. Tabii bu şey demek değil, Zenbook'ta video veya büyük fotoğrafları düzenleyemeyeceksiniz demek değil. Hani bu işlemleri bu cihaza tabii ki de yapabilirsiniz. Sadece zorlu görevlerin tamamlanması için biraz bekleyebilirsiniz. Ancak çoğu kişi için Zenbook on dört X O L E D'in tatmin edici bir deneyim sunacağını söyleyebilirim. Yazılım söz konusu olduğunda da Zenbook güç profilleri, pil, ekran ayarları, güncellemeler gibi konular üzerinde kontrol sağlayan standart My Asus uygulamasıyla beraber geliyor. Buradan pek çok yapılandırmayı yapabilirsiniz. Öte yandan bu dizüstü bilgisayarda bazı C P U ve G P U stres testleri de gerçekleştirilmiş. İşte Cinebench, üç D Mark bunlardan bazıları. Zaten detaylı olarak da şu anda ekranda görüyorsunuz bu testleri. Buradaki sonuçlar Core i yedi on bir altmış beş G yedi işlemci için iyi sonuçlar. C P U tek çekirdekli testlerde iyi puanlar alıyor ve çok iş parçacıklı testlerde neredeyse potansiyelinin en iyisinde. Aynı şey Iris Xe ekran kartı için de geçerli. Oyun konusuna gelirsek, evet bu makinede oyun oynayabilirsiniz ama bir hardcore oyun bilgisayarı performansı burada beklemeyin. Çünkü bu o tarz bir makine değil. Eski oyunlarda altmış ve üstü yüksek kare hızlarına çıkabilir. Son yıllarda piyasaya sürülen daha zorlu üç A oyunlarda ise otuz beş elli F P S'e yakın sonuçlar alabilirsiniz. Bu üç A oyunlar hani bu tür donanımlar için hala zorlu eşleşmeler. Ancak buradaki genel oyun performansı şu anda bu tarz bir grafik kartıyla ultra taşınabilir cihazlar arasında alabileceğiniz en iyilerden biri. Peki tüm bunlar olurken ses ve sıcaklık ne alemde derseniz, termal tasarım burada iyi dengelendiğinden ve ErgoLift menteşelerin de desteğiyle herhangi bir performans termal farklılık burada görmedim. Performans modunda oyun oynarken kırk iki ila kırk altı desibel, dengeli modda ise otuz dokuz kırk desibele kadar bir ses çıkarıyor. Günlük kullanımda ekran ve kasa sıcaklıkları çok yüksek değil, kırk derecenin altında, ancak yük altında ya da oyun oynarken iç sıcaklık kırk dokuz santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Son olarak şunu da belirteyim. Zenbook fişe takılı değilken performans modunda yirmi sekiz watt'ta çalışıyor ki bu da taşınabilir bir tasarım için mükemmel performans demek. Peki her şey iyi hoş dedik ama gelelim pil ömrüne, çünkü birçok kişi pilden şikayetçidir. Zenbook on dört X OLED yüksek çözünürlükte OLED ekranı yüzünden evet güç tüketiyor ve C P U da düşük güçlü bir sürüm değil. Bu yüzden burada ortalama bir pil ömrü var diyebilirim. Örnek vermek gerekirse şimdi ekran parlaklığı yaklaşık yüzde altmıştayken webde gezinme, YouTube'da video izleme falan derken ortalama dokuz saatlik sonuç alabilirsiniz. İşin içine Netflix, metin düzenleme, Photoshop vesaire eklerseniz bu süre beş saate kadar düşüyor. Ancak şarjım bitecek diye korkmayın çünkü dizüstü bilgisayar orta büyüklükte yüz watt U S B C şarj cihazı ile birlikte geliyor. Çoğu Zenbook on dört modelinde sunulan altmış beş wattlık tek parça şarj cihazlarına kıyasla bunu taşımak çok daha kolay arkadaşlar. Aynı zamanda bu pili yaklaşık iki saatte tamamen doldurabiliyor. O halde sonuca bağlayacak olursam çoğu modern ultrabook kadar kompakt ve hafif olan Zenbook on dört X bugüne kadarki en sevdiğim Zenbook modeli oldu arkadaşlar. Hatta çok amaçlı taşınabilir bir dizüstü bilgisayar arayanlar için de bu cihazı önerebilirim. Günlük işlerinizi de yapabilir, fotoğraf veya video da editleyebilir, hatta ucundan da olsa oyun da oynayabilirsiniz bu makineyle. Kısacası taşınabilirliği, yapı kalitesi, bağlantı noktaları, OLED ekranı ve sunduğu performansla güçlü bir cihaz arayanlar Asus Zenbook on dört X modeline bir bakabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince Asus Zenbook on dört X OLED modelini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.